Herkese selam dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Desteklerinizi bekliyorum dostlar. Kanala abone olarak destek verebilirseniz ve videoyu beğenip paylaşarak yorum yaparsanız çok sevinirim. Hadi bakalım. Ta- neydi? Bölümün ismini de unuttum. Orada kaçırdım daha doğrusu. Şöyle bölüme bir başlayalım. Bakalım bizi neler bekliyor.
Vay.
Vay be.
Bunlar eski gemi belgeleri herhalde. Hala iyi durumda görünüyor. Şuna bir bak. Gerçek gibi. Esperanza, Cayo, Peru'dan yelken açmış. sekiz yüz altın külçe, bin iki yüz gümüş para taşıyormuş.
Vay be.
Zümrütler, altın maskeler, süs eşyaları.
Vay canına, on altıncı yüzyıl İspanyolcasını mı okuyorsun? Sıradan bir mezar soyguncusu değilsin.
İşte burada. Altın heykel. Ağırlık yirmi arroba. Heykel iki yüz kilodan fazla, bu olmalı.
Vay.
İşte buradasın.
Hafiften tüylerimi ürpertiyor.
Hı, son kayıt buymuş.
Özel birinden mi?
Ne? Ha, evet. Öyle diyebiliriz.
Ha, ben seni daha çok her limanda sevgilisi olan adamlardan sanmıştım.
Keşke. Hayır, bu e, Francis Drake'in yüzüğü. Yani bana miras kaldı denebilir.
Sec Parvis Magna?
Büyüklük küçük başlangıçlarla olur, düsturuydu. Tarihine bak.
yirmi dokuz Ocak bin beş yüz doksan altı.
Yani sözde ölümünden bir gün sonrası.
Bir dakika, buradaki rakamlar ne?
Koordinatlar. Panama sahilinin açıkları.
Ha, demek tabutu böyle buldun.
Evet, doğru bildin. Drake ipucu olarak bırakmış. Defin alanının tam yeri bulunsun diye.
Bunu ortaya çıkartacak akıllı biri için.
<laughs> Evet, iyi deneme. Ama hala o tekneye ulaşamadık. Ee, korkarım ki El Dorado'ya ancak bunun izin verdiği kadar yakınız.
Vay be. Burada da bayağı bir aksiyon yaşayacağız gibi dostlar.
İşte orada.
Tamam dur, daha burada değilim. Dur, daha gelemedim.
Bu tarafta. Kafana kısıldı.
Abi bu adam niye ölmüyor ya?
Aklım çapından indireceğim seni Hakim.
Elena.
Yedim seni.
Oo, dayı oradan iyi sıkıyor. Kim nereden ateş ediyor? Şu an hiçbir fikrim yok dostlar. Lan şuradan biri mi sıkıyor? Allah Allah, çok ilginç. Bak, biri buradan sıkıyor. Adam kamufle olmuş. Adam kamufle olmuş dostlar. Hakikaten herif kamufle olmuş. Hadi ya. Şurada bir de roket atarcı var. Gördüm. Dayı bir geber ya. Ben bunu bir alayım ya. Şunu al ya. Şuraya bas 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 bas. Hadi Nathan. Adamımsın.
Aa, ben tekne görmüyorum Nate. Görünüşe göre fırsatı kaçırmışız.
Hayır, işte orada. Limanın diğer tarafında, hadi.
Dur, ne diyeceğim? İstersen ben burada bekleyeyim, sen sonra dönüp beni alırsın.
<laughs> Pekala. Neyin peşindesin?
Hiçbir şeyin, yani e, biraz daha görüntü almak istiyorum. Beni merak etme.
Çılgın.
Tamam, öyle olsun. Ama uzaklaşmayacağına söz ver. O ne demekse artık.
<laughs> Bir de kilit takmışlar. Huu, yıkılıyoruz dostlar. Vay arkadaş ya. Bok yoluna gidiyorduk iyi mi?
Bu tarafta. Hey! Sen öldün bule. Kanın yandı değil mi?
Orada bir dayı var. O dayı çok tehlikeli sıkıyor.
Omuz değiştiriyorduk eskiden. Eskiden diyorum daha doğrusu. Ee, kilit mi o? Yine kilit takmışlar arkadaş. Aç şurayı, aç Nathan, aç. İlginç bir şekilde kapıya bazuka attım. Kapıdaki kilide hiçbir şey olmadı dostlar. Ve bu arada bölüm sonu.